Sancar da yerini aldı. 6 at Malazgirt koşusu için hazır. Start verildi ve yarış başladı. Çıkışta 6 numaralı Fış Fış 1,5 boy geride kaldı. Liderliği 5 numaralı Yeltay aldı. 1,5 boyda fark yaptı. İkinciliğe 2 numaralı Kayasel, üçüncülüğe ise içten atağa kalkan 6 numaralı Fış Fış girdi. Yarım boy kadar geride 3 numaralı Sancar dördüncülükte. 2 boy geride 1 numaralı Demirperde 5. sırada 1300 metre start yerini geçti. Ondan 4 boy kadar geride son sırada da 4 numaralı Tuncer sırasıyla atlar 1000 metre start yerine yaklaşıyor. 5 numaralı Yeltay 3 boy farkla lider. 2 numaralı Kayasel ikincilikte. 2,5 boy gerisinde 6 numaralı Fış Fış. Fış Fış'tan yarım boy geride. 3 numaralı Sancar dördüncülükte. 3 boy geride ondan 1 numaralı Demirperde. Demirperde'nin 4 boy gerisinde de 4 numaralı Tuncer sırasıyla atlar son 800 metreye giriyor. 5 boy farkla 5 numaralı Yeltay önde. 2 numaralı Kayasel son 800 metreye ikinci girdi. 2 boy geride dışta 3 numaralı Sancar, içinde 6 numaralı Fış Fış. Onun 2,5 boy gerisinde 1 numaralı Demirperde, 3 boy geride son sırada 4 numaralı Tuncer sırasıyla viraj dönüldü. Düzlüğe de yüksek tempoda lider çıktı 5 numaralı Yeltay. 2,5 boy gerisinde 2 numaralı Kayasel ikincilikte. İçeriden 6 numaralı Fış Fış, ortadan 1 numaralı Demirperde atağa kalktı. Dışta da 3 numaralı Sancar var. Son 300 metreye 2 boy farkla 5 numaralı Yeltay lider giriyor. Dışarıdan 2 numaralı Kayasel'in, onun dışından 1 numaralı Demirperde'nin atakları var. 5 numaralı Yeltay son 200 metreye de 3 boy farkla lider giriyor. Ortadan 2 numaralı Kayasel, dışarıdan Demirperde atak yapmayı sürdüren safkanlar, fark 2 boya kadar düştü. Yine de Yeltay önde. Ortadan Kayasel geliyor. 5 numaralı Yeltay kazanıyor yarışı. 2 numaralı Kayasel ikinci. 1 numaralı Demirperde üçüncü oldu. Dördüncülük içinde 4 numaralı Tuncer'le 6 numaralı Fış Fış fotoyu beraber geçti. Malazgirt koşusunu 5 numaralı Yeltay çıktığı gibi kazandı Saadettin Boyraz'la.